Evet, bunları bir yoruma çevirelim. Var dump dolar x. Bakın, öncelikle büyüktür ya da küçüktür geliyor. Büyük eşit dolar z. Bakalım şimdi ne gelecek. True geldi. Yani dolar z büyük ve eşit. Echo yine var dump diyeceğiz. Dolar y küçük eşit dolar x diyelim. Dolar y küçük eşit. Pardon. Bu burada küçük değildir demiş oluruz. Burası küçük değildir. Küçük değildir. Evet. X y'den küçük değil mi? X y'den küçük müydü? X'e bakalım. X 2 Z 5. Burası buradan bakarsak Z x'ten büyük ya da eşitse true gelecek. Burada da Y x'ten büyük ya da eşitse true gelecek. Bunda da ikisinde true gelmesi lazım. Bakın ikisinde de true geliyor. Okurken tarafa göre bakabiliriz. X y'den küçük ya da eşit mi? Küçüklüğü doğru olduğu için true geliyor. Burada aslında küçük değildir. Küçük değildir demeyeceğiz. Küçük, küçük, büyük veya eşit. Küçük veya eşit. Bu şekilde gideceğiz. Küçük veya eşit. X y'den diyeceğiz. X X X y'den küçük veya eşit. Burada da Y x'ten büyük veya eşit. Evet, bu şekilde çıktı. Şimdi X ile Z'yi kıyasladığımızda true çıkıyordu. Burası tamam. Şimdi denktir'e geçelim.